Evet sevgili Kanal Türk izleyenleri, bir ay boyunca Balkanlardan, yani eskilerin deyişiyle Evladı Fatihan'dan evlerinize konuk olduk. Bakalım bu bir ay boyunca Balkanlarda nereleri gezdik, kimlerle konuştuk, hangi tarihi dokuların içinde dolaştık. Hep beraber bir hatırlayalım. Evet, şu anda Zagreb'in İstiklal Caddesi'ndeyiz. Doku olarak, atmosfer olarak çok benziyor. Tramvayları var, sağlı sollu alışveriş merkezleri, dükkanları var. Şu anda da tam karşımızda Zagreb şehrinin Top Kulesi var ve şimdi gidip bu kuleye çıkacağız ve panoramik olarak Zagreb şehrini seyredeceğiz. Şu anda o kısacık yolculuğumuz başlamış bulunmakta. Şehir Vilonica ve Vilosic dağlarının arasındaki yemyeşil bir ovaya kurulmuş. Travnik'in ortasından geçen Lasva Nehri bu vadiye hayat veriyor. Fatih Sultan Mehmet buraları fethettiği zaman tam benim bulunduğum bu noktadan su içmiş. Bu derenin adı Boşnakça'da Plava Voda. Travnik Kalesi'nin önündeyiz. Travnik Kalesi coğrafyaya çok hakim bir tepenin üzerine kurulmuş. 1463 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilen bu kale dönemin Bosna Kralı Tomaşeviç'i çok büyük bir yenilgiye uğratarak ele geçirilmiş.
Balkanlardaki turumuz Bosna Hersek'in sembol mimarilerinden olan Mostar Köprüsü'nün de bulunduğu Mostar şehrine düştü. Şimdi kaleye bakıyorum, merdivenlere bakıyorum.
Daha çok.
Hani oraya çıktığımızda mecalimiz kalmayacakmış gibi bir his var içimde. Bugünkü Balkan turunda yolumuz Bosna Hersek'in başkenti olan Saraybosna'ya düştü. Şu anda 1992 ve 1995 yılları arasında yaşanmış o vahşi savaşta şehit düşmüş Müslümanların mezarlığındayız. Benimle yaşıtmış ve 19 yaşında, evet 19 yaşında şehit düşmüş. Bosna Hersek'teki savaş sırasında Sırp kuşatmasından Saraybosna'nın kurtuluşunu sağlayan 800 metrelik hayat tünelinin önündeyiz. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru General Tito'nun Alman işgalinden şehri kurtarmasının anısına 6 Nisan 1945'ten beri bu ateş burada yanmaktaymış.
Osmanlı'nın Balkanlarda en çok eser bıraktığı ve Türkiye'den birçok ünlü kişinin yetiştiği Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. O kadar çok Türkçe konuşan var ki yani normal Türkiye'de geziyormuşuz gibi her gördüğümüzde Türkçe soru soruyoruz. Eyvallah, sen nasılsın? Buyurun işte. Muratpaşa Camii'nin önündeyiz. Muratpaşa Camii'nin şöyle bir özelliği var. İçeride verilen vaazlar ve hutbeler Türkçe veriliyor. Üsküp'te Türk ezgileri ve Türk etkileri. Şimdi İshak Bey Camisi'nin önündeyiz. İçeride restorasyon çalışmaları yapıldığı için cemaat dışarıda saf tutmuş ve namazını dışarıda kılıyor. O yüzden biz de içeriye giremeyeceğiz. Cami çift kubbeli yapısı ve temelsiz minaresiyle enteresan bir mimariye sahip. Yahya Kemal'in annesi de bu caminin avlusuna defnedilmiş, mezarı burada. Ve caminin bir özelliği de bahçede, avluda 540 yıllık bir tarihi çınarın bulunması. Balkan turunda bugün yolumuz Makedonya'nın incisi Ohrid'e düştü. Üzerinde bulunduğum bu köprü Aşıklar Köprüsü. Tam altımdan geçen su da Ohri Gölü'nün boşaldığı yer.
Şimdi Ohri Kalesi'nin önündeyiz. İçeriye gireceğiz ve şu anda hala yaşamakta olan tarihi hep beraber göreceğiz. Makedonya'nın 3. büyük ve %95'i Müslüman Türk ve Arnavutlardan oluşmuş Kalkandelen'de dünyada eşine benzerine rastlayamayacağınız bir Alaca Cami örneği gezmeye gidiyoruz. Şaka gibi. Bayağı yağlı boya tablonun içinde geziyor gibiyim. Bu ne hocam? Şimdi ben burayı anlatmak isterim de benim dimağım yetmez burayı anlatmaya. Prizren neredeyse tamamı Müslüman bir şehir. Ağırlıkla Arnavutların yaşadığı bu şehir Kosova'da en fazla Türk nüfusu barındıran şehir aynı zamanda. Prizren'de Osmanlı'dan kalma en eski yapı olan namazgahtayız. 1455 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmıştır. Sultan sefere devam etmek için ordusuyla buraya geldiğinde sefere devam etmeden önce cuma namazı kılmak istemiş. Fakat çevrede bir ibadethane olmadığı fark edilmiş ve verdiği emirle buraya bir ibadethane yapılmasını istemiş. Sava ve Tuna nehirlerinin platosunda kurulmuş Sırbistan'ın en büyük şehri olan, aynı zamanda da başkenti olan Belgrad'dayız.
Osmanlı'nın bu topraklardan ayrılışının sembolize edildiği bir kabartmanın önündeyiz. Efendim Abdülaziz'in fermanıyla dönemin kralına bizim paşalarımızdan birinin Belgrad şehrinin anahtarını verişinin sembolize edildiği bu kabartma. Yani Osmanlı'nın bu topraklardan çekildiği dönemi ifade ediyor efendim. Türkçeden Sırpça'ya yaklaşık 30 bin tane kelime geçmiş. Yani neredeyse aynı dili konuşuyoruz ama ben hiçbir şey anlamıyorum. Balkan turumuzda bugün yolumuz Novi Pazar'a düştü. Yani Yeni Pazar'a. Yeni Pazar Osmanlı'nın bu coğrafyada terk ettiği son topraklardan biri. Yani son sancaklardan biri. Evet, şimdi İstanbul Camii'ne geldik. İstanbul Camii'nin imamıyla kısa bir röportaj yapacağız.
İstanbul Camisi bir manası daha var onun. Osmanlı zamanlarda bu caminin yakında bir yol varmış, caddesi varmış. İstanbul Caddesi diyorlardı bu caddeye. Bu cadde Saraybosna'dan Yeni Pazar'a, Kosova'ya giderken ta İstanbul'a kadar geçiyordu. Ramazan mesajı olarak yani bütün Türk kardeşlerimize iletmek istiyorum. O da bizi unutmasınlar. Yani biz sizin torunlarıyız, Osmanlı torunlarıyız yani.
Rožaje nüfusu %99'u Müslüman bir şehir ve Osmanlı mimarisi ve Osmanlı etkisiyle dikkat çeken bir şehir.
Bu bölgelere ne kadar önem verilmiştir? Hem Osmanlı döneminde hem de Cumhuriyet'in döneminde bu bölgeler asker üretmiştir. Bu bölgeler öncü birlikler üretmiştir.
Şu anda Tutin'in en büyük camisi olan ve hala inşaatı sürmekte olan yeni camisindeyiz. Özlediniz mi Türkiye'yi? Konya'yı?
Valla Türkiye'yi özlüyoruz. Yani bu fırsatı kullanıp Konya'daki bütün arkadaşlarımı, dostlarıma selam söylüyorum. Bütün Türkiye'ye selamlar. İnşallah.
Bütün Türkiye'ye selamlar, duydunuz. Bugün Balkanlarda turumuz Karadağ'ın başkenti 186 bin nüfusuyla Podgorica şehrinde. %25 oranında Sırp, %5 Arnavut ve %2'si de Boşnaklardan oluşan bu şehir hızla büyümeye devam etmekteymiş. Şu anda Podgorica'dan çıkıyoruz. Önce Bar şehrine, oradan da Ulcin'e gideceğiz. Bu iki yerde birer tane Osmanlı'dan kalma tarihi yapı olduğu söyleniyor. Sizler için onları görüntüleyeceğiz.
Osmanlı'nın en cevval askerlerinin vatanı mı desem, Arnavut ciğeri mi desem, Arnavut kaldırım mı desem, yoksa Arnavut inadı mı desem? Evet efendim, Arnavutluğun başkenti Tiran'dayız. Arnavutluk'ta Arnavut kaldırımı aramaktan göbeğim çatladı vallahi. Arkadaşım Arnavut kaldırımı Arnavutluk'tan gelmiyor mu? Geliyor. Vallahi bula bula anca bunu buldum. Bu da 2 sene önce yapılmış. Şu anda Tiran Kalesi'nin önündeyiz. Tiran Kalesi 1809 yılında Ahmet Paşa tarafından yaptırılmış. Elbasan Kalesi 284 yılında Roma İmparatoru Diokletian tarafından yaptırılmaya başlanmış ve 305 yılında tamamlanmış bir kale. Arkamda görmüş olduğunuz cami Nazire Camii. Bu cami Osmanlı stilinde yapılmış ilk cami. Zamanın donduğu bir fotoğraf karesine koskoca Osmanlı tarihinin sığdığı ve kendimizi hiç yabancı hissetmediğimiz Berat'tayız. Kırmızı Cami'nin yıkılan minaresinin tepesindeyiz. 1417 yılında Osmanlılar tarafından yaptırılmış bu cami fakat kimin tarafından yapıldığı belli değil. Bakalım bu Balkan turumuzda ne gibi çekim hataları yapmışız? Bir kısaca onlara bakalım.
3, 2, 1, kayıt. Kardeşlik Bosna Hersek.
3, 2, 1, kayıt.
Bosna Savaşı'nın simge yergerinden. Senelerdir Balkanlarda.
Gökçe
Senelerdir.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs> Teyzeciğim merhaba.
Merhaba yavrucuğum, buyur.
Pazarla ilgili ufak bir detay bilgi almak istiyoruz.
Biz de uzatalım o zaman.
Biz suyun kaynağına gitmeye çalışıyoruz. Siz?
Biz ulaştık, ayrılıyoruz artık.
Ben buraların en hızlı muhabiri olduğumu iddia ediyordum ama galiba cortladık. Osmanlı Devleti'nin merkezi o. <laughs> Allah Allah. Osmanlı hükümdarı... Ne diyorsun oğlum? Ha?
Tehlikeli yerlerden geçiyoruz.
Oo, palayı çıkar hanım, palayı.
Kadının yalnızlık.
Çekti mi Şeyma? Hadi.
Evet, 5 dolarları alayım. 5 dolarlar. <laughs> Balkanlarda geçen çocukluğum bir lahsa gibi, bir lahsa gibi hasretti alev, bir lahsa alevi gibi hasretti duyduğum. Pa! Gezerken duyduğumuz ezan sesi dikkatimizi çekmişti. Türkçe bir makamda okunuyor gibi geldi. Sonra biz de düşündük acaba niye Türkçe gibi geldi bize diye. Sonra fark ettik. Meğer müezzin Türk. Bak acayip birden fark ettik yani müezzin Türk olunca demek ki oradan tanıdık geliyor. Bugün Balkan turunda Sava ve Tuna nehirlerinin birleştiği platoda kurulmuş, Lato'da kurulmuş, Lato'da kurulmuş. Bugün Balkan turunda yolumuz Sava ve Tuna. Şu anda restorasyonu yapılan Milli Müze'ye inanır mısınız bizi yine almadılar. Ya biz geleceğiz diye mi bunlar restorasyona başladı? Onu da anlayabilmiş değilim. Bir yandan gurur duyuyorum, bir yandan da şaşırıyorum. Avrupa'nın en büyük Ortodoks kilisesiymiş. 70 metre yüksekliğinde bulunan bu kilise 33 metre Osmanlı'da, Osmanlı tarihinde çok önemli bir yeri olan bu şehri. <clears throat> Evet, şu anda Ohri'nin tarihi sokaklarındayız. Yeni Pazar Osmanlı'nın bu topraklardan ayrıldığı, Osmanlı'nın bu coğrafyada yok, Osmanlı'nın
Toprak dolu, coğrafya dolu.
Koş koş, kayıttayım.
Koş oğlum koş! Tiran'daki Halveti Tekkesi'ndeyiz. Halveti tekkeleri Balkanlarda 4 merkezden oluşmakta. Yani 4 merkezde toplanmış. Bu cümle buradan sonra toplanmaz. Başa alıyorum. Bir vatandaşla karşılaştık. Selam.
Selam aleyküm. Si parla italiano? Albano, no, Turkish.
Türkçe bilmiyor musun?
No, no, Turkish.
Ama laf attın, durdurdun bizi.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel.
Evet, yapımcımız nasıl çalışıyor görün arkadaşlar.
Nasıl?
Yapımcımız diyorum nasıl çalışıyor görün.
Şimdi nereye giriyorduk?
Dehliz.
Derhiz. Yok yok, Delhiz. Dehriz. Rehberimizin bizi aydınlattığı üzere şehrin genel görüntüsünün göründüğü, bugün feci cümleler kuruyorum ya. Osumi Nehri'nin ikiye böldüğü bu Osumi Nehri'nin <laughs> ikiye böldüğü şehri birleştirmek. <laughs> Ortodoks ve Katolikler nüfusun geri kalan kısmını ne ya? Kısmını ne?
Kaybediyor.
Gökçe ile Gezen Bilir programından herkese merhaba.